Ana merkezinde her zaman aile vardır. Yani siz değerli aileler almış olduğunuz eğitimlerin herhangi birinde kendinizi eğitimin merkezinde görmüyor, eğitimcilerin yaptığı çalışmaları desteklemiyor ve bunu kendi sosyal hayatınıza aktarmıyorsanız maalesef çocuğunuz hiçbir zaman istenilen seviyeye gelmeyecek demektir. Otizm eğitim kurulduğu ilk günden itibaren aile eğitimini ön planda tutmaya çalışarak, yani siz değerli velilerimizi eğitimin her zaman içerisinde bulundurarak kurmuş olduğu sistemle bu mottoya her zaman destek olmuştur. 90 dakikalık blok seanslarımızda siz değerli velilerimiz derslerimizi direkt olarak kameralı ortamdan, ekranlardan seyrederken eğitmenlerimizin başladığı kimisi zor, kimisi karmaşık çalışmaları çocuğunuzun yapabileceğinden şüpheleniyor olabiliyorsunuz. Veya yapabileceğiyle alakalı aklınızda soru işaretleri olabiliyor. Ancak eğitmenin profesyonel bir tutum ve davranışla, profesyonel bir basamaklamayla yapılmasının zor gözüktüğü bir çalışmayı nasıl basitleştirdiğini görebiliyor, daha net anlayabiliyorsunuz. Sizler de burada görmüş olduğunuz çalışmaları, burada görmüş olduğunuz basamaklamaları ya da en basitinden öğretmenin kriz anında, problem anında çocuğunuza nasıl yaklaştığını görerek sosyal hayatta da bunu devam ettirmeye çalışıyorsunuz. Bu sistemle beraber bunu bizlerden eğitim değerlendirmesi alan ailelerimize veya telefon görüşmelerinde bizden bilgi almak isteyen ailelerimize çokça söylemişizdir. Bizim için başarı sınıf içerisinde değil, çocuk sınıfın eşiğini geçtikten sonra, yani bir sosyal hayatta sınıftan dışarı çıktığında bir AVM'de, bir yemek davetinde veya çocuklarla girmiş olduğu bir sosyal ortamda kazandığı başarıyla ölçülür. Her çocuk sınıf içerisinde kurmuş olduğumuz profesyonel destekle, kurmuş olduğumuz profesyonel ekiple beraber başarısını sağlayabilir. Ancak bizler çocukların sınıfın dışında kazandığı becerilerle ve sosyal hayata olan adaptasyonlarıyla mutluluk duyarız. Bu da siz değerli ailelerimizin katkıları olmadığı sürece maalesef oluşan bir durum olmaktan çıkacaktır. Maalesef şu cümleyi de sizlerden çok fazla duyabiliyoruz. Hocam burada her şeyi yapabiliyor ama eve gittiğimizde, dışarı çıktığımızda, beraber olduğumuzda hiçbir şey yapmıyor. Az önce bahsetmiş olduğum aile aktarımı, yapmış olduğumuz sistem, kurmuş olduğumuz bu birliktelik veya bütüncül çalışmayla beraber siz değerli ailelerimiz bu cümleyi söylemek istemiyorsanız eğitime katkı sağlamalısınız. Çocuklarınız için ne kadar emek verdiğinizi, ne fedakarlıklar yaptığınızı ve ne şartlar altında buraya ya da herhangi bir eğitime gittiğinizi inanın hissediyor, biliyoruz. Bizler de bu süreç boyunca sizlerin yanında olmak için elimizden geleni yapıyoruz. Ancak bu süreçte sizlerin çocuğunuzun ve eğitimcinizin yanında olması her zaman en önemli mottodur.